Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir tarif yapacağım. Pakmaya'nın e, çikolatalı pudingini yapacağım arkadaşlar. E, çok güzel, çok farklı bir e, şeyi var. Üzerinde tarifleri var. Ama biz klasik pudingini yapacağız. iki buçuk su bardağı süt ve bir paket e, Pakmaya'nın çikolatalı pudingini kullanacağız. İlk önce tencereme sütümüzü alıyorum arkadaşlar. Bakın bu puding tariflerinde arkadaşlar bu suyla olmaz. Puding suyla olmaz. Şeker ilave edilmez. Bunları söyleyeyim size baştan. Hani piştikten sonra buzdolabında bekletmeniz e, pudingin kıvamını artırır. O da çok önemli. E, hazır süt kullanmanıza da gerek yok. E, böyle hani açıkta süt satılıyor ya, inek sütü, koyun sütü, işte her neyse. Onlarla da yapabilirsiniz ama önce onu pişirmeniz gerekiyor. Onları da be- belirteyim size. Ee, çok basit bir tarif aslında, çekmeye gerek yok ama gençler, çocuklar e, bunları soruyor. O yüzden de anlatma gereğini ve tekrar çekme gereğini hissettim. Şimdi iki buçuk su bardağı sütümü e, tencereme alıyorum arkadaşlar. Bir, iki, iki buçuk. Bu bardağın altı dar olduğu için birazcık böyle fazla koyuyoruz. İki buçuk oluyor. beş yüz miligram süte ihtiyacımız var. Şimdi sütümüzü koyduk tencereye. Hani e, yapıyorsun, kıvam almıyor. Hani dibine çöküyor, dibine tutuyor. Bakın onları göstereyim ben size. Bu şekilde tencereme boşalttım pudingimi. Önce güzelce bir çözün arkadaşlar. Bakın sürekli karıştırarak bunu eritirseniz dibine tutmaz. He, şimdi eridi. Şimdi ocağımıza alıyoruz. Kaynayana kadar yüksek ateşte. Çok yüksek harlı değil böyle. Ee, yani normalin biraz altı, kısık da değil. Orta ateşte. Sonra da kısacağız. Şimdi ocağıma alıyorum ve yüksek ateşte pişireceğim. Arkadaşlar pişerken de karıştırmanız gerekecek. Ee, yoksa dibine tutar. E, dibinin e, yani şeyini üzerine sıvısı çıkar. Un bölümü dipte kalır. Bu yüzden de koyu kıvam olmayabilir. Onun için karıştırırsanız dibine tutmaz. Yani o yanık kokusu da olmaz. Böyle karıştırarak Kaynatması, kaynamasını bekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın koyulaşmaya başladı. Hala karıştırıyorum. Çünkü dibine tutmasın. Ha, bu tel çırpıcıdan olmayabilir de evinizde. Kaşıkla da yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Şimdi ben altını kısıyorum ocağımın. Kısık ateşte iki üç dakika pişireceğim. Arkadaşlar üç dakikadır karıştırıyorum ve istediğim kıvama geldi. Şimdi kaselerimi alacağım. Benim kepçem küçük. Ee, kenarları kirlenmesin diye küçük kepçeyle koyuyorum. Ee, niye bu kadar çok diye düşünmeyin. Bu yemek kaşığından biraz büyük bir kepçe. Ve kaselerim de büyük benim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Normalde dört kişilik bunlar. Bakalım benim kaseyle kaç çıkacak. Arkadaşlar benim kaselerim büyük olduğu için üç kase çıktı. Siz küçükle dört tane beş tane çıkartabilirsiniz. dört porsiyon normalde bu. Şimdi bunu dolaba koyacağız. Soğuduktan sonra yiyeceksiniz. E, siz de bu şekilde yapın. Dolapta mutlaka soğutun. Üstünüzü süsleyin. Ben şu anda daha sıcak olduğu için üzerine hiçbir süs atmıyorum. Fındık atın, fıstık atın. Ee, ne atarsanız yeş-, e, meyveler koyun, çilek koyun, her şeyi koyabilirsiniz. Kivi koyun. O elinizde ne varsa olur. Boş yiyin. Ben boşu daha çok severim mesela. Ee, o şekilde yapabilirsiniz. Ee, dolaba koyun. Dolapta iki üç saat soğusun. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Ee, sorularınızı yanıtlarım, sorularınızı sorabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler, afiyet olsun.